Keşke dileğini gerçekleştirebilseydim. Dipak'la evlenmemi istemiştin. Keşke iyi bir insan olsaydın Dipak. O zaman ben seninle evlenebilirdim. Gerçekten çok iyi bir insansın. Umarım tanışmamızın sonrasında benden hoşlanırsın. Hadi artık çıkalım. Büyükler bizi bekliyor. Vay canına. Harika görünüyorsunuz. Anlaşılan Pocayı çok sevdim. Hoca çok hoş bir kadın ama onunla evlenemem anne. Fakat Anne, biliyorsun ben Pritayı seviyorum. Onunla evleneceğim. Üzgünüm. Neredesin? Saçım nasıl olmuş söylemedin. Aa olamaz. Geç kaldım. Tanrım. Salonu nasıl el koyarsınız? O düğün salonu tek gelir kaynağımız bizim. O salon için çok çalıştık. Lütfen biraz zaman verin. Söz veriyorum borcumuzu ödeyeceğiz. Üzgünüm bayan. Hukuk nasıl işler bilirsiniz. Maalesef el koymak zorundayız. Lütfen bize karşı koymaya çalışmayın. Kanuna gelince 50 bin rupilik ilk taksiti ödemezseniz salonu temelli kapatırız hanımefendi. Anladınız mı beni? Hey, bu kadar üzülmene gerek yok abla. Dün gece bize neler yaptığını biliyorsun değil mi? Bak, şimdi de kendi üzülüyor. Buna hak etti ablacığım. Kimsenin haberi olmadan anneme yardım etmeliyim. Ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Hadi. Affedersiniz, geçebilir miyiz? Tartışmanıza sonra devam ederseniz size iyi görevler. Sırıştı. Ne oldu? Kötü bir şey mi söyledim? Tartışmanızı böldüm. Kusuruma bakmayın efendim. Affedersiniz. Geçelim biz. Gidelim. Masayı bu şekilde mi kuruyorsunuz? Kusura bakmayın. Hemen düzelteyim efendim. Canım. Neden bu kadar endişelisin bakalım? Umarım Prita işleri batırmamıştır. Alakası yok. Prita hiçbir şeyi batırmaz. Daha yeni Şerli'nin annesi aradı. Şerli'nin reşap konusunda kafası çok karışmış. Dün geceki törende birbirlerini tanımak için yeterince konuşamadılar. Keşke biraz oturup tanışsalardı. Sherlyn de bu yüzden evlilikle ilgili son kararını vermeden önce Rishap'la yalnız görüşmek istiyor ama bu nasıl olacak gerçekten bilmiyorum. Hem de nerede biliyor musun canım? Nerede? Rishap'la dışarıda görüşmek istiyor. Cidden mi? Bu mu yani? Yoksa bu yüzden mi endişelendin? Ama endişelenmek zorundayım. Rişab'ı zaten evliliğe çok zor ikna ettim. Bu kızı asla kaçıramam. O kızı reddederse her şey boşa gider. Anlıyor musun Sakin beni? Sakin ol Raki. Lütfen. Bu kadar endişelenmene gerek yok. Bu öyle bir buluşma değil. Şerlin'in annesi Rişab ve Şerlin iyice tanışsın diye bunu yapıyor. Anladın mı? Sadece bir öneride bulunmuş. Sakin ol lütfen. Evet. Evet haklısın. Yalnız bir sorun var. Rişap Şerli'nin bu buluşmayı onu tanıması için ayarladığını öğrenirse Rişap evlilikten vazgeçebilir. Ha evet. Bunun için bir çözümüm var. Neymiş o? Daha sonra anlatırım tamam mı? İşim var. Bekle. Ne? Ne? Ne zaman geldi? Sen banyodayken çıkmayacak mısın? Hani bana anlatmadığın şu özel kişi var ya Kimmiş öğrendim. Kim söyledi? Tahmin et. Annem. Doğru. <laughs> Mükemmel bir seçim. İnan bana. Yani güzel kadın. İnsanlar ona hayranlıkla bakıyor. Güzel gülüşü ve harika bir yüzü var. İkincisi de tezi harika. Tam bana göre muhteşem. Bence kendine gel biraz. Karan, ben onu çok seviyorum. Çok güzel bir kadın. Aynı zamanda çok iyi biri. <laughs> ah, acıyorum sana. Onunla ilgilenmeyi sakın unutma. Tamam mı? Yoksa başkaları kaçırır falan. Bak şimdi, bak. Beni iyi dinle. Ona sahip çık hep karının yanında ol. Anlaşıldı mı? Unutma. Her zaman yanında olamam. Aklında soru varsa şimdiden söyle. Bence senin filozof olman gerekiyor. Kafan harika. Fena fikir değil. <laughs> Bol şans. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz. Karan sanki başka birinden bahsediyor gibiydi. Prita, neden geç kaldın canım? Ben her gün bu saatte geliyorum zaten. Ne oldu? Tam iki saattir seni burada bekliyorum. Senden küçük bir iyilik isteyecektim de. <laughs> Tabii buyurun. Rişap'la görüşmen gerekiyor. Ne? Şerlin de orada olacak. Ama ben nasıl yapacağım? Lütfen Prita bunu benim için yap. Bunu yapabilecek tek kişi sensin değil mi? Reşapla dışarıda buluşman gerekiyor. Lütfen Prita benim için. Tamam. Ama sadece sizin için. Reşapla dışarıda buluşacağım. Umarım aileden kimse rahatsız olmaz bundan. Merak etme burası bende. Sen asla endişelenme. Ne haber? Bugün çok mutlu görünüyorsun. Neden peki? Öyle Hı? mi görünüyor? Evet. Cidden mi? Evet. Hayır. Evet. <laughs> Yok bir şey. Ne oldu? Hemen dönerim. Nereye? Bu akşam Sherlin'le dışarıda buluşması için Rishab'ı ikna etmelisin canım. Anladın mı beni? Bayan Lutra, hani onlarla birlikte dışarı gidecektim. İkna etme de nereden çıktı şimdi? Bundan bahsetmemiştiniz. Ne yapayım canım? Bu konuda biraz bencil olmam gerekiyor. Bugünlerde gençler ebeveynlerini hiç dinlemiyor. Bana bu iyiliği yapar mısın? Lütfen Rişab'ı randevuya gitmeye ikna et. He? Giriş, Rişab'a içecek verdin mi? Sabahtan beri safsaklayıp duruyor. Hiçbir iş yapmıyor. Sorun değil canım. Ben ben hallederim. Prita, gidip Rişab'a meyve suyunu verir misin? Ben mi? Korkma canım. Bu bahaneyle de konuşmuş olursunuz. Tamam. Aa, babaanne, beş dakikaya gelirim. Siz kahvaltınızı yapın lütfen. Peki. Prita kime meyve suyu götürüyor? Rishaba meyve suyunu götürüyor. Prita kimsenin yapamayacağı bir şeyi yapmaya çalışıyor. Söylesene neden Prita'ya yüz veriyorsun? Sakın şunu unutma. Böyle davrandığın için pişman olacaksın. Aa, anne, kahvaltıdan önce ilacını içtin mi? Unutmadın değil mi? Aa unutmuşum. Sorun değil, ben veririm sana. Perita ile birlikte olunca tavrı değişti. Kendine çok güveniyor. Bundan hoşlanmadım. Sorun değil. Yakında Şerlin eve gelecek ve bu evde gücüm iyice artacak. Randevuya çıkmasın, ona nasıl söyleyeceğim? Bir şey düşün Pirita. Ya özel hayatına müdahale ettiğim için kırılırsa o zaman ne yapacağım? Geç kalıyorum sonra ararım. <laughs> ya, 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 ya. Sonra ararım. Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Neden üzerime bir şeyler düşürüp duruyorsun sen? Ben bir şey yapmadım. Hepsi senin hatan. Önüne baksan bunların hiçbiri olmazdı. Sen deli misin? <laughs> Boşa konuşuyorum burada. Ay sen cidden işe yaramazsın. Öyle mi? Daha ters tarafımı görmedin. İleride görürsün. Hadi, temizle şurayı. Ben mi yapacağım? Sen zengin değil misin? Söyle hizmetçilerden biri temizlesin işte. Bak. Beni dinle. Sen temizleyeceksin. Sakın bana dokunma. Oo, zaten sana dokunmak için can atıyordum. Sen kim olduğunu sanıyorsun? Sen çok aptal bir insansın. Ama eminim aptallığının farkında değilsin boşuna oksijen tüketiyorsun biliyor musun? Senin iyice çenen açıldı. Biraz pozitif olsana. Gerçekten mi? Ben seni eğlendirmek için gelmedim bu eve. Bir dakika. Ay! Seni utanmaz. Bir kadının önünde bunu nasıl yaparsın aptal? Oo, çok iyi bir oyuncusun. Beni elbisesiz görmeye daha alışmadın mı sen? Bu bir i̇ğrenç, bir iğrenç. Pislik. Çok üzgünüm. Ah, Yüce Tar. Ah, bu kıyafetler de ne bir yeri? Gitmek için mi çıkardın bunları? Ofiste giymek için kıyafet bakıyordum. Acil bir telefon aldım. Çok büyük bir şirkette toplantım var ama ne giyeceğimi hiç bilmiyorum. Um, eğer sakıncası yoksa sana yardımcı olabilir miyim? <laughs> olur, neden olmasın? Hatta çok iyi olur. Lütfen beni bir kerecik dinle Rişap. İnan bana hiç zamanım yok anne. Evlendikten sonra bir sürü zamanın olacak oğlum. Eşin senin için her şeyi yapacak. Senin bir şey yapmana hiç gerek kalmayacak. Beni Hayır anla hayır hayır anne lütfen sakın benim adıma kararlar almaya çalışma tamam mı? Bence seçimim çok iyi. Hint kıyafeti giymek zaman alıyor ama resmi kıyafet konusunda iyiyim. Lütfen bu kızlardan birini seç. Annem geldi. Tam zamanında tamam. geldin anne gerçekten. Lütfen Reşat'la konuş. Onu evlenmeye ikna etmeliyiz anne. Lütfen bana yardım neden? et. Neden? Bırak çocuk işini yapsın. <laughs> i̇şte bu harika. Seni çok seviyorum. Ben de seni canım. Lütfen beni dinle canım. Lütfen. Beni neden Hangisi dinlemiyorsun? Hangisi söyleyin? Hadi çabuk olun. Hadi. Hepsi kötü. Ha? Evlendikten sonra eşin en güzel yemekleri pişirecek canım. Bir hayal etsene. Hayatımdan çok memnunum. Hiç evlenme havasında da değilim. Beni biraz rahat bırak olur mu? Yapmayacağımı biliyorsun. Lütfen anne. Neden beni dinlemiyorsun? Bak bir eşin olursa hayatın düzene girer. Her şey istediğin gibi olur. Neden iyi bir hayat istemiyorsun? Bence bu kıyafeti giymelisin. Mavi renk çok yakışıyor. Evet bence bunu giymelisin. Bunu sevdiğimi nereden anladın? Teşekkür ederim. Ne için? Beni dinlediğin için. Kıyafetlerden mi bahsediyorsun? evlenmeyi kabul ettiğin için. Annen o kadar mutlu oldu ki tahmin edemezsin. Biliyor musun bunu uzun zamandır sormak istiyordum. Bu evlilikten sen de mutlu musun? Lütfen söyle çekinme. Ah, evet çok mutluyum bana inanabilirsin. Biliyorum ha, Bugün çok önemli bir toplantım var. Fakat buluşmak için akşama vaktin olacak mı acaba? Randevu için mi? Evet. Annemle konuştuklarını duydum. Ah! Merak etme, fırsatını bulup orada olacağım. Ah! Sen buluşma yerini söyle, ben diğerlerini hallederim, tamam mı? Tamam. Merhaba. Aa, hoş geldin. Perita, yardımın gerek. Sana bir şey göstereceğim. Tamam. <laughs> Peri'ta söyle bakalım. Bunlardan hangisi bana yakışıyor? Oh, vay canına. Öyle görünüyor ki birileri düğün için heyecanlanmaya başlamış bile. <gülüyor> <gülüyor> Çok heyecanlıyım. Bir kız için en güzel ve özel gün evlendiği gündür. Düğün öncesi bütün hazırlıklar güzel olsun istiyorum. Bu arada... Umarım seni düğünüme davet etmeme gerek kalmaz. Öyle mi? Düğününe davet etmesen bile yine gelirim, merak etme. <laughs> Kritika, şuna bak. Harika görünmüyor mu? Bayıldım, çok güzel. Bence sana çok yakışır, denesene. Prita'nın iyi görünüyorsun diye verdiği işaret Karanaymış. Şuna bak. Demek ki haklıyım. Karanın yalan söylediğini artık yüzde yüz eminim. Evet. Karan ve Prita arasında kesinlikle bir şey var. Ama biliyorum. İnkar etmeye çalışacaklar. Bu yüzden Karan ve Prita arasında neler olduğunu Rocky yengeme sorsam iyi olur. Dipak. Evet. Pekala, neye karar verdin? Hangi konuda? Söylediklerimi bir türlü anlamıyorsun, değil mi? Kızı bu kadar çok seviyordun da, peki neden nişan attın? Baba he? ben de insanım, hata yapabilirim, tamam mı? Kendimi kaybettim, aşağılanmıştık, hatırlamıyor musun? Bu yüzden ayrıldım. Evlenmek istediğim asıl kadın Prita'ymış benim. Prita bu şehirdeki en güzel kadın. Ne zaman dışarı çıksak insanlar hep bize bakıyordu. Arkadaşlarım Prita'yla evleneceğimi duyduklarında. Acayip kıskandılar. O çok güzel bir kadın. O da beni seviyor. Çok iyi bir insan. Hatalı olmamasına rağmen hep özür diledi. Hem de doktor, daha ne isteyeyim? Anlayın beni lütfen. Yeter artık yapmayın. O kız bizi herkesin önünde küçük düşürdü. Çeyiz talep etmekle suçladı bizi. Evet, doğruyu söylüyorduk. Çeyiz istiyorduk. Eğer bu sorunu dert ediyorsan senden özür dilemesini isterim, tamam mı? Onu ikna edebilirim. Nasıl olacakmış o? Kendisi Mumbai'ye taşınmadı mı? Unutun mu bunu? Evet biliyorum anne. Mumbai'ye iş başvurusu yaptım. Bir iş bulur bulmaz onu oraya taşıyacağım. Ve Prita'yı arayacağım tamam mı? Onu bulup evleneceğim onunla. Bunu neden yaptığını çok iyi biliyorum. Tek istediğin arkadaşlarını kıskandırmak. Yalansa söyle. Bu yüzden Prita'yı istiyorsun. Hiç düşünmüyor musun? Sence seni bekler mi? o kadar güzel bir kız ki senden daha iyilerini elbet bulur Dipak. Hayır anne bu mümkün değil. Beni seçecek. Çünkü ben onun babasının seçimiyim. Son dileğini yerine getirmesi gerektiğini söyleyeceğim. Ona şantaj yapacağım yani. Göreceksin. Evlenmeyi kabul edecek. Tanrım. Bu iki kıza da hiç katlanamıyorum. Girebilir miyim hanımefendi? Yoksa dışarı çıkma zahmetine mi girersiniz? Hangisi acaba? Ne istiyorsun? Aa, süslemeler için tasarımları getirdim de. Çiçekler, dekoratif eşyalar falan işte. İçeri gel. Tasarımları seçmemiz gerekiyor. İşte bunlar çiçek tasarımları ve bunlar da... Benim seçtiğim renk kataloğu hanımefendi. Bakın özellikle bu altın sarısı dekorasyon için harika olur, değil mi? Aa peki işte burası kına töreni için harika bir tasarım değil mi? Yeşil çok güzel hava katar. Ne dersiniz? Senin neyin var? Ha? Bunlar berbat. Bunları ancak fakirler seçer. Anladım ki hiç zevkin yokmuş. Tıpkı elbiselerin gibi. Nereden aldın? Pazardan mı? Kesin çok ucuzlardır değil mi? Şu seçtiklerine bir bak. Sence bu koca yakışır mı? İnsanlar benimle dalga geçer. Fikirlerinde aynı kıyafetin gibi ucuzlar. Hiç anlamıyorum. Ben de senin gibi birini nereden buldu? Seçtiklerinin hepsi berbat. Bunu kafana sok. Bu berbat seçimlerini var ya, git patronuna götür. Ona bu tasarımların hepsini reddettiğimi söyle. Sonraki tasarımları hemen getirsin, anladın mı? Aksi takdirde seni kovarım ve Wendy'nin sözleşmesini iptal ederim. İkiniz de evimden gidersiniz. Berbat bir iş yaptığını ve çok kötü bir insan olduğunu herkese söylerim. Rişapçık da birazdan orada olur. Evet, ee, ben de çıkıyorum. Dur, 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 bekle. Bu acelen ne? Söylesene dostum. Ha? Sakin ol. Strese girmek için çok gençsin. Sakin olmaya çalış lütfen. Rişap zaten orada. O gerekeni yapar. Sen lütfen biraz sakin ol anladın mı? Hayatından zevk almaya bak. Sizi zevk de dinlerdim ama bugün olmaz. Geç kalırsam Rişap beni asla bağışlamaz. Baksana yine arıyor. Tamam. Yine arıyor. Güle güle. Yeni nesil işte. Hep böyleler. Sorunun ne? Neden öyle bakıyorsun sen? tıpkı babam gibisiniz. Ben Naşik'teyken sabahın köründe hep işe giderdim. Babam her zaman, sen nereye gidiyorsun Pirita? Yavaş ol, koşma sana öyle derdi. Hadi bakalım. Hemen babanı aramanı istiyorum. Onunla konuşup yeni neslin hiç laftan anlamayacağını ona ben söyleyeceğim. Bizi hiç dinlemiyorlar. Biz ne yapalım? Sizi düşünmekten başka bir şey yapmıyoruz. Ara hadi lütfen. Hadi hadi. Benim babam yok. Özür dilerim. Prita lütfen ağlama lütfen. Bak bak sakın unutma. Büyükler çocuklarını asla unutmazlar anladın mı canım? Hep yanındadırlar. Baban her zaman senin yanındaydı. Üzülme tamam mı? Eğer üzülürsen baban da üzülür. Tamam. Pürita. Efendim. Hadi şoför geldi, gidebilirsin. Restoranda 3 kişilik bir yer ayırttım. Zaten şoför de adresi biliyor. Tamam mı? Çok dikkatli ol canım. Hadi git artık. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.